Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Bayburt'tan seslenmekteyiz. KOÇ-PA Kız Öğrenci Yurdu'nun konuğu olduk ve yanımızda işletme müdürü Tuğçe Şentürk bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Tuğçe Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Tuğçe Hanım, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum.
Evet.
Tuğçe Şentürk kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Tuğçe Şentürk, ben buranın müdürüyüm.
Hı hı.
2 senedir burada çalışıyorum.
Evet.
288 kişiye hizmet veriyoruz.
Evet.
Öğrenci hepsi, üniversite öğrencisi.
Hı hı. Evet.
80 odamız var.
80 odayla 280 kişiye burada konaklama hizmeti veriyorsunuz öğrencilere.
Evet.
Özellikle de bayan pansiyon olarak bayan öğrencilere, kız öğrencilere burada hizmet veriyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Efendim, burada konaklamanın dışında verilen hizmetler nelerdir? Biraz söz eder misiniz Tuğçe Hanım?
Sabah kahvaltımız ve akşam yemeğimiz var. Bütün odalarda televizyonumuz var.
Hı hı.
Sınırsız internetimiz var.
Hı hı.
Kafeteryamız var, etüt salonumuz var. Ayrıca hani biz burada aile olmaya çalışıyoruz en azından.
Evet.
Ya kimseyi hani burada tek bırakmamaya çalışıyoruz. Bir anne baba olmaya çalışıyoruz.
Evet. İşletmenin konumuna bakarsak tam merkezi bir yerde, üniversitenin karşısında, yürüme mesafesinde ve şehir merkezine de çok yakın.
Evet, evet. Hı hı. Evet.
Yani öğrenciler buradan çıktıkları zaman istedikleri alışveriş yapacakları yerlere çok rahatlıkla alışverişlerini yapıp tekrar yurda dönebiliyorlar.
Hı hı. Evet.
İstedikleri kırtasiye olsun, okulla ilgili malzemeler olsun ya da yiyecek içecek olarak da baktığınız zaman her şey ayaklarının altında, tam merkezi bir yerde ve gayet de güvenilir bir hizmet veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Kapılarda turnikeler bulunmakta.
Sistemimiz var.
Herkesin parmak izi okutulmuş ve herkes parmak iziyle sisteme giriş ve çıkışları bu şekilde yapıyorlar ki fiziki ve kamera güvenliği olarak da 7/24 olarak burada öğrenciler izleniyor ve takip ediliyor.
Evet.
Yine ebeveynleriyle beraber de siz kontak halindesiniz.
Evet. Evet. Gündüz biz, akşam da gececimiz var tabii ki de.
Hı hı, evet.
Sabah kapımız 7'de açılıyor, akşam 11'de kapanıyor.
Hı hı.
Kapandıktan sonra gececimiz teker teker yoklama alıyor.
Evet.
Güven.
Gayet sıkı denetim altında ve insanları tabii ki çok da böyle sıkmadan, bir disiplin altında bir boğmadan siz burada gayet ferah bir aile işletmesi olarak burada hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Evet. Evet.
Tuğçe Hanım, bir de kız pansiyonundan söz ettik ama bölgede bir de erkek pansiyonunuz.
Erkek yurdumuz var. Sıla Pansiyon olarak geçiyor adı.
Hı hı, evet. Biraz da oradan bahseder misiniz?
Güvenliği orası da bizim gibi aynen. Orada sabah kahvaltısı ve akşam yemeği var.
Hı hı.
60 odası var ve 220 öğrencimiz var.
Hı hı.
Orası da bizim gibi iş. Hemen ileride üniversitenin hemen biraz tarafında.
Hı hı.
Servislerimiz var eğitim fakültesine.
Hı hı.
O şekilde bizim.
Yine konum olarak merkezi bir lokasyonda, orada da erkek öğrencilere konaklama hizmeti veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Şimdi efendim biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Malum burası bir üniversite şehri diyebiliriz.
Evet.
Sizin gibi sektörde hizmet veren de birçok işletme bulunmakta. Neden özellikle sizi tercih etmeliler?
Biz güvenlik açısından daha çok güvenilir insanlarız. Biz daha çok aile olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Herkesin sıkıntılarını çözmeye çalışıyoruz.
Evet. Yani burası sadece şu gözle bakılmıyor. Burası bir otel gibi, gel burada konakla ve sabah git değil.
Evet. Git.
Burada öğrenciler tabii ki ailelerinden uzaktalar.
Evet.
Gurbetteler diyebiliriz yani neticede, çünkü uzun zamanlarını burada sizlerle beraber geçiriyorlar. Tabii ki siz de bölgede tanınan bilinen iyi bir işletme ve işletmeci olduğunuz için siz de bu anlamda bunlara her konuda destek veriyorsunuz.
Aynen.
Yani olabilir, insanlık halidir, başlarında bir şeye gelebilir ya da bir şeye yardım ihtiyacı duyabilirler. Siz de bütün çabanızla onlara bir abla olarak, bir kardeş olarak, bir arkadaş olarak siz de elinizden gelen çabayı ve gayreti onlara gösteriyorsunuzdur.
Gösteriyoruz. Evet.
Bundan da son derece eminiz.
Evet.
Şimdi efendim halihazırda burada 2 yıldır da işletme müdürü olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Önümüzdeki yıllarda neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir Tuğçe Hanım?
Daha çok güvenilir insan olmaya çalışıyoruz. Daha çok inşallah yurdumuzda büyütürüz. Daha güvenilir olmaya çalışırız.
Hı hı.
Daha çok inşallah öğrencileri alırız.
Evet.
İnşallah.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ne demek.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Amin. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Bayburt'tan ve sektörün en iyisi KOÇ-PA Kız Öğrenci Yurdu'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.